A B D'de bir Starbucks şubesinden aracına kahve siparişi veren kadın, çalışanın yüzüne bakmayıp çekim yapınca sipariş suratına fırlatıldı. Çalışanın işine son verildi.
Filistin-İsrail Savaşı ile tekrar gündeme gelen boykot listelerinin başında Starbucks var malum. Bu sebeple insanlar markadan gelecek her türlü olumsuz habere hazır. Anlaşılan medya da buna dahil. Video aslında TikToker Sloane Veronico tarafından iki bin yirmi bir yılında paylaşılmış. O zamandan bu yana viral olan paylaşım için iki bin yirmi üç yılında bir açıklama videosu çekmiş.
Is this real? And people are very concerned. But no, my
Burada da videonun kurgu olduğunu, o zamanlar oda arkadaşı olan kişinin Dutch Bros Coffee isimli Amerika merkezli bir kahve zincirinde çalıştığını ve çekim için kendisine yardımcı olduğunu belirtmiş. Ki videoda görünen logo ve renkler zaten Starbucks'ta çekilmediğini gösteriyordu. Sonuç olarak video ne gerçek ne de Starbucks'ta çekilmiş. Detaylı analiz için Doğrula nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.